Basketball.com.tr'ye hoş geldiniz. Bugün sizin YouTube'da sorduğunuz sorulardan bazılarına cevap vereceğiz. Çok fazla şey geliyor, bize soru geliyor. Ben dedim ki bunları bari her zaman olmasa da arada sana sorabilirim.
Seni sorular terletmiyor. Başkalarından mı yardım aldın?
Bundan sonra bekliyorum, evet. Bundan sonra terleten sorular için yardım bekliyorum arkadaşlar. Terletemiyoruz çünkü.
Klima iyi.
<laughs> İlk sorumuz, Warriors bu takımı tutabilir mi? En çok sorulan sorulardan biri. Yani seneye de bu takımla devam edebilir mi? Cap sorunları olacak.
Eder. Eder. Yani sonuçta ben bu takım içinde çok fazla sorun olacağını zannetmiyorum. Çünkü hiçbir oyuncunun egosu öyle çatışacak gibi değil. Cap sorunu şu yüzden olmayacak. Eğer bird haklarına sahipseniz oyuncuların zaten istediğin kadar cap'in üstüne çıkabiliyorsun. Şimdi Curry'nin kontratı bitiyor ama onun cap hold'u düşük olduğu için önce Durant'le imzalayıp sonra cap'in üstüne çıktıktan sonra istedikleri gibi Curry'yle imzalayabilecekler. Bu kadro, bu çekirdeği sonsuza dek kur. Ama hiçbir şekilde ekleme yapamayacaklar. Hiç ama yani. Sadece draftlardan ve işte minimum kontratlardan. Sıfır. Zaten NBA'in yeni CBA'in güç dengelerini korumasının formülü bunun üzerinde yatıyor. Yani bu Durant'in Golden State'e gidişi gerçekten korkunç istisnai bir durum oldu. Yani hiç böyle bir şey olma ihtimali yok. Bundan sonra da olma ihtimali kalmadı. Bu suni artış yüzünden oldu. Bundan sonra böyle bir şey olmayacak. Golden State bu kadroyu koruyabilir mi diyorsun? Kadroyu koruyamaz. Ama çekirdeği korur. Ama kadroyu koruyamaz.
4 kişiyi korur.
O 4 kişiyi koruduğu sürece de zaten sürekli şampiyonluk adayı olacaktır. Herhangi birine bir şey olmadığı sürece. Ama bundan sonra böyle bir şey görmeyeceğiz yani.
Kawhi Leonard'la ilgili konuşur musun diye sormuşlar.
Konuşurum.
Ben de şöyle bir ekleme yaptım. Hani hangi klasmanda Kawhi Leonard? LeBron James, Curry klasmanında mı yoksa bir alt klasmanda mı?
Evet. Abi şimdi klasmanları ne kadar ince elediğine bağlı. NBA'in en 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 üst düzey 5 oyuncusundan biri mi? Evet. En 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 üst düzey 3 oyuncusundan biri mi?
<laughs>
Evet değil mi? Değil mi? Yani çok zor yani. Ama şey yani hani NBA'de bir takımın tek başına kaderini değiştirebilecek 5-6 oyuncudan biri. Onu söyleyeyim.
Yani şöyle de ekleyeyim. Eskiden
NBA'in bir kere en iyi çift yönlü oyuncusu.
işte 2 sene önce Ginobili olması bekleniyordu Kawhi Leonard'dan. Şu anda Tim Duncan olması bekleniyor gibi düşünebilir miyiz?
Güzel. Tim Duncan çok daha iyi bir örnek. Tabii pozisyonları çok farklı olduğu için oyunları da var. Bu arada LeBron diyorsun da sana LeBron'la ilgili bir şey söyleyeceğim.
Evet ama
LeBron şu anda NBA'nin en iyi oyuncularından biri mi?
evet.
Tabii ki. Yani hatta belki de birincisi olduğu da iddia edebilir ve haklı da olabilirsin çok rahat. Zaten şampiyonluğa taşırken neler yaptığını biliyorsun. LeBron James'in şu anda NBA'de olan işte yaklaşık 450 oyuncu var değil mi? Her takımda 15 oyuncu. Hatta işte kadro 16'ya çıktı için daha bile fazla olabilir.
En fazla dakika almış 7. oyuncu olduğunu biliyor musun?
Oo.
En fazla dakika oynamış.
Bilmiyorum.
Ki 6'ya da çıkabilir yani Andre Miller kontrat alacak mı almayacak mı belli. İnanabiliyor musun?
Bu inanması çok zor hakikaten. <laughs> Nasıl oluyor?
Öyle abi. Öyle abi.
Ama o zaman performansın da böyle kademeli olarak düşmesi gerekmiyor mu?
Abi gerekiyor işte.
Nasıl? <laughs> Neden düşmüyor?
Ki bence atletizmi bir tık düştü gerçekten ama oyunu öğren... Mesela Michael Jordan ve Kobe'nin değişimi gibi. Oyunu öğrendikçe o atletizme daha az ihtiyaç duyduğu için o çok göze batmıyor ama bu inanılmaz bir şey ya. Tüm NBA'in en yaşlılarından değil bak ama en çok dakika oynamış 7. oyuncusundan bahsediyoruz. Öndekiler de bu arada Dirk Nowitzki, Paul Pierce falan filan yani. Hani çoktan düşüşe geçmiş oyuncular yani.
Gitmiş.
Vince Carter var, Paul Pierce var, Dirk Nowitzki var, Jason Terry var. Bir kişi daha vardı, unuttum. Ha Garnett var ama Garnett işte bırakacak mı belli değil yani.
Kevin Garnett vardır. Bir sene daha takılır bence.
Bence de.
Yani
Bırakacağım diyor da bakalım.
en güzel sorulardan biri bence. Önümüzdeki sene Curry, Durant zaten aynı takımda olduğu için MVP şansları, yani sezona damga vurma şansları biraz azalıyor. LeBron James normal sezonda zaten kasmıyor. Kim damgasını vuracak önümüzdeki sezona?
Abi Golden State iyi başlarsa ve çok iyi giderse, NBA birinciliğine gene 68-69 galibiyetli olursa, çıkarsa Durant olur bence. Çünkü Durant muhtemelen en ön plana çıkan oyuncu olur.
Başka dördüncü bir oyuncunun araya girme şansı yok mu?
Valla Spurs muhtemelen beklentilerin çok daha... Şimdi Spurs'dan beklentiler biraz düştü ya.
Hı hı.
Ki hiç gerek yok. NBA ikinci, normal sezonu ikinci bitirdiler. Şimdi playoff'u bir tarafa bırakalım. Sezonu ikinci bitirdikleri için biraz göz beklentiler... Onlar da böyle 63-64 galibiyet alırsa Kawhi Leonard ama çok büyük ihtimalle Russell Westbrook olacak.
2011'den beri hep düşüşte Spurs.
Evet. Ne 2011 abi? 2007'den beri sürekli düştü.
7'den mi? Evet.
Bu arada 2010'da gerçekten düşmüştü. 2010'da bayağı kötülerdi yani. Russell Westbrook en güçlü aday gibi ya. Ama takımın 55 galibiyetleri falan bulması gerek. O biraz zor işte.
Zor gibi geliyor bana.
Ama takım 52-53 galibiyet alırsa Westbrook şöyle NBA birincisiyle ya da işte Golden State'le veya San Antonio'yla aralarındaki galibiyet sayısı 10'dan azsa ya da 12'den azsa diyeyim, o zaman Westbrook olur. Ama 12'den fazlaysa Amerikalıların bakış açısını bildiğim için o zaman Durant veya Kawhi Leonard olacaktır en ön planda olan.
Toronto Raptors'ı hiç konuşmuyorsunuz demişler.
Nesini konuşalım?
Nesini konuşalım bilmiyorum. Geçen seneki performansını tekrarlayabilir mi diye sorayım.
Tekrarlar. Hatta bir tık da önüne geçer ama hiçbir şey olmaz. Yani ana parçalarından biri DeRozan olan genel oyun, yani söylediğini normal sezonda büyük bir açlıkla oynayıp oralarda kazanılan başarıları parlatan bir takımın çok temel sorunlarını hiç görmeyip o temel sorunların üzerine gitmeyen bir koçun olduğu takımın başarı şansı son derece düşük. Doğu ikincisi gene olabilirler ki bence Celtics muhtemelen onları geçecektir. Ama Doğu ikincisi olsalar bile Doğu'da en iyi 6. takım olan 5. takım anca olacaklar. Yani çünkü bu formülle bir yere varamazsın. Yani.
Mavs'den çok bahsetmedik. Bogut.
Ondan neden bahsediyorsun?
Felton kaldı. Çok önemli bir kat.
Abi şimdi bir kere Bogut kötü değil. Tamam mı? Harrison Barnes da kötü değil. Geçen sene son iki senede final oynayan birinde şampiyon olan takım ilk beşin iki oyuncusunu <laughs> aldılar diye bakabilirsin olaya. Ama hangi iki parçasını aldılar? Abi bir kere Bogut'la Nowitzki'nin yan yana oynaması çok zor yani.
Çok yavaşlar değil mi?
Çok zor. Çok yavaşlar. Nowitzki iyice yavaşladı. Harrison Barnes çok güvenilir bir parça değil hiçbir zaman. Ama başlarında bence taktik anlamda NBA'nin bir numaralı koçu var. Gerçi Stevens ona gittikçe böyle bir zorlamaya başladı ama Carlisle hocam hani seni beni oynatsa bir 10-15 galibiyet alırız yani. O yüzden Carlisle gene muazzam işler yapacaktır ama çok zor. Yani ancak playoff'a son sıralardan falan girip iddialı olmalarına imkan yok.
Bizim NBA 2K oynamamızı istiyorlar.
İkimiz mi? Sen oynuyor musun?
İzleyeceklermiş, evet. Ya ben oynuyorum da üzerim diye oynamak istemiyorum. Sonuçta büyüğümsün.
Ha.
<laughs>
Ben bayağı bir süredir 2K14'ten beri oynamıyorum.
Öyle bir teklif var.
PlayStation hiç açmıyorum. Niye oynuyor?
Oynayabiliriz bence de.
Ben yeni Golden State alırım ama.
<laughs> Olur.
<laughs> Var, PES'te var.
Ben de rakibi yok. Yani şimdi ben kimi alırım diye düşünüyorum. Rakibi yok.
Cleveland'da al işte.
Cleveland gibi olur, evet. Olur, şey olur. Süper kadroların NBA'ye zarar verdiği konuşuluyor.
Adam Silver de söylüyor.
Adam Silver kendisi de söyledi. Katılıyor musun? Neden ya da zarar veriyor?
Şöyle teknik olarak yarar bile sağlıyor. Yani izlenme rakamı. Çünkü gerek 2010'daki Miami, gerek şimdiki Golden State kazansa da kaybetse de büyük ilgi çekiyor. Çünkü herkes merak ediyor ne yapacaklar? Ulan ne yapacak bu takım? Ve ilgi olduğu zaman otomatikman hani bu arada zarar veriyor, yarar veriyor. Ekonomik açıdan bakıyoruz değil mi? Ekonomik açıdan bu yararlı bir şey. Çünkü bu kadar ilgi çekmesi herkes tarafından. Zaten seyreden seyrediyor. Seyretmeyenler de merak ettiği için seyrediyor. Fakat gerek Adam Silver da açıkladı işte bunlar zarar. NBA'in üzerine kurulu olduğu temel başka bir temel. Rekabetçilik üzerine kurulu, sürekli dinamiklerin değişmesi üzerine kurulu, yıldız oyuncuların birçok yerde yer alıp oraların başını çekmesi. Yani NBA bir imparatorluktan çok küçük krallıklar üzerine kurulu. Yani Westeros gibi düşünürsen yani <laughs> mesela King's Landing'i herkes kendi krallığını yüceltsin. O yüzden bu temel ilkelere biraz ters olduğu için zararlı. Aslında kısa vadede yararlı, uzun vadede zararlı ama. Ve uzun vadede bir daha böyle bir şey olmayacak. Yani herkes müsterih olsun. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Yani. En azından bu ölçekte olmayacak. Belki bir süper yıldız diğerinin yanına gider ama bu ölçekte olmayacak. Yani. NBA kuralları izin vermiyor çünkü aslında. Bu istisnai durumlar dışında. Ama ilgi çekici olduğu kesin ya.
Peki o zaman soruları gönderen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Terleten sorularda sizin katkınızı beklediğimi tekrar edeyim. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Hoşçakalın.